Villamız Şile girişinde olup ana yolu cephelidir. Etrafında Şile Bezi El Sanatları Merkezi ve hemen onun yanında da Şile Belediyesi Spor Merkezi bulunmaktadır. Şile Devlet Hastanesi'ne çok yakın, plaja çok yakın konumdadır.
Şile Meriç sitesi 3 dönüm arazi içerisinde kurulmuş 8 adet müstakil villadan oluşmaktadır. Her villanın kendine ait bir araçlık otoparkı ve müstakil havuzu mevcuttur. 7 nolu villamızın önündeyiz. 350 metrekare arsa kullanım alanı olan villamızın uzunluğu 8 metre, eni 4 metre olan bir havuzu mevcut. Terasımız kapanabilir, iskana alınmıştır. 15 metrekarelik bir terasımız var. Arsamız dediğimiz gibi 350 metrekare. Villamızın girişinde hemen solumuzda bir banyo ve tuvaletimiz var. 3 metrekareden oluşan. Bu şekilde bir banyo ve tuvaletimiz var. Antremiz 4 metrekare. Kombinin girişi de burada mevcuttur. Amerikan mutfaklı bir salonumuz, şöminemiz mevcut. Salonumuz 37 metrekareden oluşuyor. Mutfağımız 10 metrekare.
Üst katımızda ortak kullanım alanı bir banyomuz var. 10 metrekareden oluşan geniş bir banyoya sahip villamız. Burada ufak bir odamız var. Çocuk odası olarak kullanılabilir. 17 metrekaredir. Şöminenin bir çıkışı da bu odada mevcuttur. Burayı da şömineyle ısıtabilirsiniz. Bu bölümde ebeveyn banyolu bir yatak odamız mevcut. Banyomuz 5 metrekaredir. Yatak odamız 23 metrekareden oluşmaktadır. Geniş, ferah, güneş alan bir bölge. Bir çocuk odamız da burada 15 metrekare genişliğinde çocuk odası kullanımına uygun bir odamız mevcuttur.
Merdiven boşluklarında gayet uzun bir pencere sistemi bulunmakta. Dolayısıyla karanlık bir ortam değil, çok ferah, çok aydınlık bir ortam elde edilmiştir. Korkuluklarımız.